Herkese selamlar beyler bayanlar. Bugün Challenger'da top lane'de Sett oynayacağız.
Haritanın simetrik tarafındasın.
Irelia'yı görüp aldım Sett'i.
Koridorların yerleri değişti.
Biliyorsunuz Hard Countries.
Wild Rift'e hoş geldin.
Şimdi karşıda Lee Sin, Aurora, Miss Fortune var.
Beşe beş.
Çok kastırmadıkları sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Hangi pırlanta kaybeder dövüş turnuvasında?
Minyonlar harekete geçti.
Abi iki tane A F K var şu anda. Hiç iyi değil. Çok geç başlayacaklar oyuna.
Nefesimi versem burayı satın alırım.
Remake atabiliriz belki. Şimdi Irelia var karşımızda.
Gösterime hoş geldin.
Biliyorsunuz baya baya dövüyoruz zaten Irelia'yı.
Sağ tekrar alem.
Takımından biri tekrar bağlandı.
Şimdi o minyonu atlamak isteyecek. Atlayamadı.
Büyük müzikle davulcusu.
Tamam, dövdük baya.
Takımından biri tekrar bağlandı.
Çok geç başlayacaklar. Bizim için hiç iyi olmadı. Hiç iyi bir haber değil bu. Şimdi o Eri'ni yiyecek. Yesin.
Geri çekil. Geri çekil.
Tüylerim diken diken. Kavga çıkacak.
Atlar mı üzerime?
Kafalar kırılacak.
Tamam. Baya baya dövdük. Lee Sin burada.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum.
Şimdi hemen pushlamak istiyorum.
Neyse ki benim çöplüğümdesin.
Çünkü Lee Sin burada. Yampiri'ye doğru gitti.
Tehlike.
Beni gelse kesemez.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Tehlike.
Master Yi'ye free Yampiri verdik. Bu adam dört olmuş.
Bana büyük istiyorsan ıskalamayacaksın.
İlk kan döküldü.
<laughs> İkimiz de çok kötü oynadık bu arada. Ben flash'ı kötü attım. Ya işte dediğim gibi arkadaşlar, counter pick olmanın en avantajı bu. İkimiz de kötü oynadık ama Sett o kadar güçlü ki Irelia karşısında.
İcabında kendi bacağını kendin atacaksın.
Kestim zaten. W tutturmama bile gerek kalmadı. Şimdi geleceğiz buradan direkt ayakkabıyı bitireceğiz.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Çivrinin alt sistemini bitirsek daha mantıklıydı ya. Yanlış yaptık. Neyse alırız. Sorun değil. Şimdi koridor bizim üzerimize yıkılacak.
İyi ki kendimle dövüşmüyorum.
Irelia ettiriyor çünkü pasifini.
Mola ister misin?
Tamam. İstediği kadar atsın. Her şey yapsın, sorun değil. Yani bizi kesemiyor. Hasar atamıyor.
Anam beni çeker.
Katledildi.
Bu yüzden bir uzak.
Tehlike.
Buraya ping geldi. Kimse gelmiyor aslında.
Rakip katledildi.
İyonya ben gelmeden önce
Şimdi o canlı fullüyor. Bizim erik yememiz lazım. Yoksa bizi keser. Hala ittiriyor. İttirsin.
Takımından biri katledildi.
mekanımda gösteri dövüşü olmaz.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Başla.
Mastery'e baitliyorum.
İyi ki kendimle dövüşmüyorum.
Orta kule saldırı altında.
Sürdürüyorum.
Tamam, Irelia öldü.
Bir rakibi katlettin.
Yine basit bir kill oldu. Şimdi buradan bir tane plate alacağım. Lee Sin burada zaten.
Platon.
Onun bilgisindeyim. Hatta bir tane daha plate alabilirim. Gelse beni kesemez şu anda. Ultim var.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Mastery gözüktü. Tamam.
Orta kule saldırı altında.
Çekirdeğimizin bitmesi lazım. Evet, bitmiş. Direkt bitirelim.
Bana eşkıya diyorlar.
Irelia'nın oyunu şu saatten sonra bitti zaten. Bir tek e, rakip Miss Fortune iki sıfır olmuş. O sıkıntı olabilir. Şimdi adam direkt ittiriyor. Neden bilmiyorum.
Teknik dediğin bisiklet havası.
Ben burada freeze atacağım.
Rakip katledildi. İkide iki.
Bir şeyler kırılmaz.
Seriye bağladı.
Mahvolmuşum bitirmek için. Ha. Adam çizme almamış arkadaşlar. Direkt mahvolmuşu bitirmeye oynamış. Bitirsin. Sorun değil.
Rakip katledildi.
İyonya ben gelmeden önce
Şimdi burada lane freeze atacağız.
Rakip katledildi. Kuleye saldır.
Tamam. Aldık çekirdeğimizi. Amacımız bu zaten. Kesinlikle Irelia ile bir ve bir değil. Yani kesebiliyorsak keseriz. Kesemiyorsak çelik yürek alacağız zaten.
ceketini versem sana
Oyun amacımız bu olacak.
üstüne alınma.
Geliyorum.
Hatalı oynadı. Ya basit bir kill'di. Bu saatten sonra beni Lee Sin de kesemez. Midi gelse anca keserler yani, öyle diyeyim size. Şimdi geleceğiz. Buradan bir tur daha plate almak istiyorum hemen.
Kavga çıkacak galiba.
Tamam, aldık. Şuraya bir totem atacağım. Şimdi kuleyi direkt deşeceğim. Zaten maksimum veri bağlantık buradan.
Buz ejderi ortaya
Şöyle direkt pushlayacağım.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Kule yerle bir oldu.
Lee Sin Rift'te mi? Onu bilmiyorum. Bir açayım şöyle.
Rakip takım ejderi
Değilmiş. Master Yi neden Rift almak yerine camp dönüyor bilmiyorum ama.
Mekanımda gösteri işi olmaz.
Irelia'nın flash yoktu.
Takımın büyülü grubu katletti.
Bir tur daha keselim Irelia'yı. Master Yi kessin ya. Ama oradan kaçamazsın. Ona izin vermem senin.
Geçimimi şiddete sağlıyorum.
Haşmetimiz bitecek. Az kaldı.
Takımından biri katledildi.
yüz elli altı gold gerekiyor. Gidelim Master Yi'nin golemlerini alalım. A D C'miz iki üç olmuş. Taşırız.
Gösteri başlıyor. Kafalar kırılacak.
Bu arada Türkiye sunucusu açılmış.
Eli dayağını kendin atacaksın.
Mes konusunda artık pek bir sorunumuz yok. Master Yi orada ölme lan. Master Yi onu da kesti. Güzel. Lee Sin'i keserek öldü. sıfır dört sıfır dörtler şu anda.
Takımından biri katledildi.
Ben yukarıya çıkacağım.
Müzike dalın.
Geliyorum.
Aşağı inmelerini istiyorum şu anda. Ama baktım hiç kimse inmiyor mu? Tamam, ben gideyim aşağıya. İki temiz. Irelia'dan çelik yürek kasmamız lazım şu anda. Caitlyn yine öldü.
Biri katledildi.
Oh.
Alt kule saldırı altında.
Ya kardeşim.
Kendimle dövüşüm.
Beni kesti. Vay be.
Orta kule saldırı altında.
Normalde abi bilmiyorum.
Katledildi. Saldırı altında.
Garip. E W attığımda Irelia'nın Q'su direkt yetişmiyor. Yani W'mu ye diye biliyorum. O kadar sonuçta maç oynadık Irelia'ya karşı.
Kule yıkıldı.
Ama garip bir şekilde bu arkadaş yemiyor. Muhtemelen alt ürünlerinden dolayı metanet girmiş. Sorun değil yani, istediği kadar yemesin. Beni kessin. Sett oynuyoruz.
İkimizden biri sağ çıkacak.
Her türlü bir ve birde ben bu adamı yeneceğim.
Ya zaten o direkt gözüme çarptı. Adam refleks atabiliyor yani benim W'me.
İonya ben gelmeden önce pek sessiz.
Normalde atamaması lazım. Oyunun mekaniklerine göre. Bakalım İre nerede şu anda?
Dayak buldum ye.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam, W'miz yedi.
Birileri şiddete sahip.
Katledildi.
Neyse işleri.
Gideceğiz.
Kafalar kırılacak.
Bu kuleyi deşeceğiz şimdi. Çünkü neden olmasın. Yukarıda iki kişiler. Bize şu an tek Miss Fortune bakabilir. Bizimkilerin de mid'i açması lazım.
Kuleye saldır.
Yumrukla yap. Sonra yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Tamam, bir kule daha açtık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şurayı da hemen pushlayabiliyorsam pushlayacağım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil. Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Lee Sin ne yapıyor burada?
Tüylerim diken diken. Kavga çıkacak mı?
Bizim takım nerede? Ona bakıyorum şu anda. Abi bizim takım çok arkada kaldı garip bir şekilde. Böyle olmaması lazımdı. Mesela Lulu'nun ultisi duruyor. Neden bana ulti atmadı? Abi Lulu'nun ultiye bak ya.
Durdurulamıyor. Ejderi katletti.
Bu sözler
Buraya kadar.
Lulu oyundan anlamıyor sanırsam.
kavgada sana
Takımından biri katledildi.
Caitlyn ne yapıyor orada? Lulu'yu da kestiler. Mükemmel. Takım yine çok feci satıyor. Şurada Lee Sin var.
Geçiyor.
Ellerime odaklan.
Tamam. Saldı Blue'yu. Neşe gidiyorlar. Bizim takımın satışı sayesinde.
Barondan uzaklaş.
Mekanımda gösteri dövüşü olmaz.
Geliyorum.
W'muz bin iki yüz vuruyor.
Tehlike.
Kafalar kırılacak.
Caitlyn ne yapıyor? Caitlyn base almış.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Bana eşkıya diyor.
Sal oradaki farmı.
O yüzden yakışıyor.
Tehlike. Geri çekil. Rakip
Neredeyse ölüyordu ya. Caitlyn şu an çok kötü oynuyor.
İonya ben gelmeden önce pek sessiz sakin.
Bana vursunlar. Direkt minyonları pushlayacağım. Şöyle. Tamam. Sterea'mız bitiyor. Az bu adam bana oradan vurabilir. Aurora biraz garip bir çar.
Bana eşkıya diyor.
Karabalta almayacağım. Direkt Shojin'i bitirebiliriz.
Oysa ben girişimciyim.
Ölmeyin ama.
Takımından biri katledildi.
Yine öldüler.
Mola ister misin?
Takım hiç düzenli oynamıyor ya. Ben aşağıya gideceğim. Yani neyi nerede yapacaklarını bilmiyorlar. Kaybetme ihtimalimiz var.
Kafalar kırılacak.
Mid tower'ı düşürürler. Yapacak bir şey yok. Neşleri var. Saygı duyacağız.
Suratı bana.
Geliyorum.
Geliyorum. Yıkıldı. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Tamam.
Sen
Onları shutdown aldık.
yerden kaldırın şunu.
Gecenin en büyük
Caitlyn kesemezsin onu.
Rakip katledildi.
Onu da kestiler. Nami'yi de kesmeleri lazım.
Ha,
Takımından biri katledildi.
Hmm, öldü.
önüme kum torbası çıktı.
Seriye bağladı.
Onu da kestiler. Tamam. Mid tower'ı düşürsünler.
Başla.
Ben aşağı push'a gideceğim.
Kafalar kırılacak.
Geri çekil. Kuleden uzaklaş.
Onu açarlar ya.
Çenen kırılmasın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam. Base atalım. Şuradan taç zırhımızı alalım. Yani Irelia'nın bizi kesmesi hiçbir işine yaramadı. Ya çünkü biz olduğumuz sürece T F'lere de işlevsiz kalır. Ekstra Irelia zaten arkadaşlar illa yakın dövüşe girmesi gereken bir şampiyon.
Kendi dayağını kendin atacaksın.
Bundan dolayı direkt ölebiliyor rahatça.
Dayak buldun ye. Kafalar kırılacak.
Körpük Irelia oynamayın ya. Çok çok iyi oynuyorsanız alırsınız da.
Geliyorum. Geliyorum.
Bisiklet arabası.
Geri çekil.
Bana vursun, sorun değil. Aurora çok vuruyor. Anlık hasarı artı elektrik verle birleşince çok vuruyor. Ejder var.
Geliyorum.
Ceketimi
Bizimkinin konum alması lazım orada. Hiç kimse konum almıyor.
Geri çekil.
Nami'den garip bir Aa, direkt öldük. Tamam, onu da kestiler.
İkide iki.
Güzel.
Son nefesini verdi.
Caitlyn hala farm yapıyor.
Rakip katledildi.
W atamadık. C C'ye soktular. Ha, orası bunlar için lose. Caitlyn toplar tabi. Şu anda toplar.
Buraya kadar.
Güzel.
Aman vermiyor.
Güzel. Ben direkt Nash'e gideceğim. Nash'e gideceğim. Çünkü Lee Sin doğacak. Ama rakibin A D C'si ve Irelia'sı olmayacak. Alsınlar Drake'i. Mastery'i direkt S S'leyeceğim.
Barona saldır. Ejderi katletti.
Diken diken oldu.
Syndra'nın dediği doğru bu arada. Gidelim hemen Nash'e. Maçı kapattığımız yeri burası olabilir zaten.
İkinizden biri sağ çıkacak.
Nami kaşınıyor orada ya.
Mekanımda gösteri dövüşü olmaz.
Yine ulti multi atıyor. Atsın, sorun değil. Ben varken aldırmam bu Nash'i.
Aradın mı?
Evet. Kastettiğim olay buydu. Ben varken aldırmam.
Ceketimi versem fırsatın olur.
Takımından biri
Ama Lulu'yu kesti gider ayak. O nasıl oldu? Bilmiyorum. Shojin'imiz bitti. Bir tur daha push alacağım.
Geçimini şiddetle sağ. Neyse ki işlerim
Bitirelim Shojin'imizi. Şu anda W'miz kaç K vuruyor? iki buçuk K vuruyor. Güzel. Bu kadar az vurmasının sebebi yenilmez oynadığımızdan dolayı. Hortlak'la oynasaydık ekstra canımız olacaktı. Kalıcı can verecekti bize. Şu an beş K canımız var zaten.
teknik dediğin bisiklet avucusu.
Aşağıdan split push atacağım. Biz şu an beşi gelse garanti işlerinden birini keser.
Yumruk manyağı.
Öyle gideriz. Güçlüyüz şu anda. Aurora geliyor.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Bana vursunlar istiyorum. Bizim takım nerede?
Rakip katledildi.
Ölmedi.
İyi ki kendimi
Beni de kesecek. Çünkü abi kafayı yiyeceğim ya.
İki.
Arkada dünyaları tanklıyorum. Dünyaların damage'ını atıyorum. Bizim takım yine ölüyor, yine ölüyor.
Seriye bağladı.
İkide iki. Aman vermiyor.
Caitlyn'in bitirmesi lazım ya. Sett niye siz giriyorsun demiş bu arkadaş.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Acaba neden siz giriyorum? W'm iki buçuk K vurduğu için olabilir mi?
Merkeze kaldı.
Ha, ben hasar vururken sizin toplamanız lazım arkadan.
Kaldı.
Neyse, bitirecek muhtemelen Caitlyn.
Yerle bir oldu.
Basit maçtı. Adam bir kill var zaten. O, orada da bizi nasıl kesti? Rünü sayesinde. Metanet girdiğinden dolayı arkadaşlar. Metanet rünü C C yediğinde yüzde on sıvışma veriyor. C C yediğinde yüzde on sıvışma verdiğinden dolayı bizim W'mize Q refleksi atabiliyor Irelia. Ama yine de güçlüyüz. Körpük Irelia seçmeyin. Seçtirtmeyin. altmış dört damga olduk. M V P'yi de almışız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.